yirmi sekiz Temmuz'da gerçekleştirilecek olan milletvekilliği erken genel seçimi için sona yaklaşıldı. Seçime doğru aday özelde milletvekili adayları da ağırlamaya devam ediyor. Programın konuklarından biri de Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili adayı Ahmet Savaşan'dı. Savaşan seçilmesi durumunda atacağı adımları da Ada T V aracılığıyla halkla paylaştı.
Nefesler tutuldu, tüm gözler pazar günü gerçekleştirilecek olan milletvekili erken genel seçiminden çıkacak isimler ve partilere odaklandı. Halk pazar günü sandık başına gidecek ve demokratik hakkını kullanarak Cumhuriyet Meclisi'nde görmek istediği isim ve siyasi partilere oy verecek. Sürecin tamamlanmasına az bir zaman kala adaylar seçime doğru aday özele konuk olmaya devam ediyor. Programın bu seferki konuğu Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili adayı Ahmet Savaşan'dı. Savaşan seçim çalışmaları çerçevesinde yirmi dört saatin yirmi saatini mücadele etmekle geçirdiklerini kaydederek zorlu bir maraton içinde olduklarını ifade etti. Seçime sayılı günler kala Ulusal Birlik Partisi'nin özellikle tabanı birbirine daha fazla kenetlendiğini ifade eden Savaşan, halkın artık kimin neler başarabileceğini çok iyi etüt ettiğini kaydetti. Meclise seçilebiliriz de seçilemeyebiliriz de diyen Savaşan, satın alınamayan tek şeyin insanın sağlığı ve mutluluğu olduğunu ifade ederek seçim çalışmaları çerçevesinde yaptığı ziyaretlerin kendisini çok mutlu ettiğini ve bunları asla unutmayacağını kaydetti. Halkla temaslarındaki gözlemlerini de paylaşan Savaşan, halkı muhatap bulma konusunda sıkıntı yaşadığını kaydetti. Savaşan, Cumhuriyet Meclisi'nde insanların görmek isteyip de görmediği ve en büyük eksiklik olarak nitelediği unsurların saygısı ve uzlaşı kültürünün ve diyaloğun eksiklik olduğunu ifade etti. Ülkede neredeyse üç yüz bin insanın yaşadığını ve bu insanların sorunlarının çözülememesi gibi bir durumun kabul edilebilir olmadığını ifade eden Savaşan, önümüzdeki dönemde kim seçilirse seçilsin seçmenin gözünün açılmış olduğu ve meclise kendisine temsilen gönderdiği insanlardan hesap soracağını dile getirdi. Savaşan seçmene kendini anlatırken birebir ziyaretlerinin yanında teknolojiyle kullandıklarını ifade ederek bu yeni propaganda şeklinde kullanarak seçmene ulaştıklarını ve her seçimde alışılmış olan kağıt israflarını bir nebze de olsa aza indirgeyerek böylelikle çevrenin de korunduğunu kaydetti. Turizmle ilgili değerlendirmelerde de bulunan Savaşan son birkaç yıldır ülke turizminin geliştiğini, gelirlerin arttığını, bununla birlikte otellerdeki doluluk oranlarında ciddi bir artış olduğunu söylemenin de doğru olacağını kaydetti. Ülkeye yeni turizm modellerinin kazandırılması için birçok çalışmanın yapıldığını da kaydeden Savaşan, yeni dönemde iktidara gelmeleri durumunda turizm sektörünün sürdürülebilir bir şekilde gelebilmesi için yaptıkları çalışmaları devam edeceklerini ifade etti. Halkın her zaman umutlu olması gerektiğini ifade eden Savaşan, karmoy kullanılacak yönündeki söylemlerin bir siyasi manevra, rahatsız edici bir durum ve art niyetliyle ortaya atılmış bir söylem diye düşünüldüğünü kaydetti. Seçmene pazar günü oyunu kullanmaya davet eden Savaşan şunları söyledi.
Buradan sizler vesilesiyle bütün halkımıza e, pazar gün e, oylarını e, kullanmaya davet ediyorum ve e, Ulusal Birlik Partisi'ne e, tekrardan mühürleriyle e, tek başına iktidar olma yolunda bir güç vermelerini e, Yenilediği kadrolarıyla daha şeffaf, daha güvenli, güven dolu, daha üretken bir meclis yapısının olmasına da e, yardımcı olmalarını istiyorum.
Efendim, seçim süreci işlerken milletvekili adayları da seçim kapsamında tanıtımlarını hızlandırıyor.